Sevgili yolcularımız, bugün yepyeni bir uçak geliştirme oyunundayız. Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte uçak geliştirme oyunundayız. Ve bugün gördüğünüz bu kartondan cardboard uçağımızı çok süper pro bir uçağa dönüştürmeye çalışacağız. Amacımız uçağı çok hızlı geliştirmek ve en uzaklara kadar götürebilmek. Ve bugün de biz bu oyunda bayağı bir ilerleyip uçağımızı çok uzaklara götürmeye çalışacağız. Tap to fly diyoruz, başlıyoruz arkadaşlar. Geriye doğru çekiyorum ve hadi ilk seviye uçak.
Dostum bunun kanatları bile yok.
Oh, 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 oh. <laughs> İlk seviye uçak kanatları bile olmadığı için bence gayet iyi gittik arkadaşlar. Ve yeni rekorumuzu kırdık. Evet, şu anda güzel bir coins kazandık. Continue diyoruz ve hemen bir upgrade atmamız lazım. Pekala, uçağımızı ne upgrade atalım?
Dostum adam akıllı kanat upgrade at.
Öncelikle uçağımıza bir upgrade attık arkadaşlar. Income'u, paramızı arttıralım. Yani her uçuşumuzda para kazanalım. Slingshot'ımızı arttırdım. Tamam, bir upgrade daha attım. Çekiyorum. Hadi.
Dostum bırak şimdi.
Arkadaşlar bakalım neresi gidecek. Oha, biraz dengeli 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 dengeli. Oha tamam, rekorumuzu geçtik. Hmm, ama benim bu uçağı biraz daha hızlandırmam lazım.
Dostum hala bir kanadımız yok.
Evet, şu anda bir kanadımız olmadığı için çok kötü gidiyor. Ee, karttan yapılmış bu uçak olduğu için arkadaşlar. Yani cardboard'dan yapılan bu uçak ne kadar gidebilir ki? O yüzden biz de gelip bu uçağı birazcık upgrade diyelim be. Hemen slingshot'ımızı upgrade diyorum. üç bin param var zaten. Geliyorum ve ve uçağı upgrade yaptık. Ve <laughs> bir tane kanat geldi. Epic Plane Evolution oyunu bilenler vardır arkadaşlar. Bu oyunda uçağı geliştirdikçe uçağınız gelişiyor ve en uzaklara kadar gidebiliyorsunuz. Biz de bu oyunda şimdi bakalım ne kadar gelişebileceğiz. Bugün bu çok sevilen oyunu oynayayım dedim. Pekala, ben bu oyunu çok seviyorum bu arada. Sevdiğim bir oyun. Ve ittirici sopamız.
Dostum bunu da mı güncelledik?
Evet, ittirici sopamızı da güncelledik. Yalnız paramız azaldı Panda, o yüzden uçmamız lazım. Tek kanatla ne kadar gider ki bu cardboard uçak? Oo! Allah oğlum. <laughs> Ne yaptı? Kanat kırıldı. <laughs> bu, bu uçak çok kontrolsüz gitti şu anda.
Dostum demek ki iki kanat lazım.
Evet, iki kanat lazım bence de. Ve son upgrade'imiz kaldı. Tap the fly diyorum. Bir kere daha uçtuktan sonra büyük ihtimalle harika bir kanat gelecek arkadaşlar. Hayır, hayır. Hayır.
Dostum tek kanat dengesiz olduğu için onu yuvarlattırıyor.
Evet, tek kanat dengesiz olduğu için e, çakılmasına sebep oluyor. Ama şimdi bir kanat daha eklediğimizde arkadaşlar uçağımız biraz daha düzgün uçacaktır. Hadi dostum artık uç. Hmm. Tamam, güzel bir kanat daha geldi. Artık iki kanatlı normal bu uçak. Önünde pervane gerekiyor.
Pervaneyi nasıl yapacağız?
<laughs> Pervaneyi nasıl yapacağız? Düzgünce uçurursak belki yapabiliriz. Hadi. Evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Tamam, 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 tamam. Bu şekilde süzül, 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 süzül. Hayır, gücü bitti.
Dostum rekoru kırdık.
Hayır. Ve burada düştü. Çok iyi bir yerde düşürdük bu arada arkadaşlar. Bence buraya kadar getirmemiz çok iyi oldu. Şimdi bence birazcık ne yapalım biliyor musun? Parasını arttıralım.
Tamam upgrade at.
İpi de upgrade, fırlatmaya da upgrade yapabilirim. Ama bence birazcık parasını upgrade yaparım. Evet, bir tane parasını upgrade yaptım. Oo, daha fazla para kazandıracak. Pekala, hadi bakalım. Bu sefer daha da ileriye kadar git ve oh, bıraktım. Bıraktım.
Dostum böyle gitsin.
Hiç ellemiyorum şu an. Hiç ellemiyorum şu an. Havalandı. Hayır. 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 Bu şekilde kontrol etmemiz lazım. Süzülme taktiği. Aa, aa, aa.
Olamaz böyle bir şey. Uçak çakıldı.
Evet, uçak maalesef burada çakıldı arkadaşlar. Continue diyoruz ve ne gerekiyor biliyor musun? Oo, bayağı iyi para verdi bu arada. Belki de uçağımıza bir upgrade daha atabiliriz. Eğer bu sayfayı da tamamlarsak pervane gelecek sanırım.
Önündeki pervane motoru.
Evet, pervane motor ekleyeceğiz. Hadi uçak. Hadi süzül, süzül, süzül. Çok iyi süzülüyor, çok iyi süzülüyor. Ağaca doğru gidiyor. Hayır. Rekorumuzu kırabilirdik. Ama bence şu anda sopayı da upgrade'lersek çok iyi olacak arkadaşlar. Bekleyin, bir sopa upgrade'i daha atalım.
Bir sopa upgrade'i daha at dostum.
Tamam. Ve sopayı bir upgrade attık. Hı, bir upgrade daha. Oo, sopayı bayağı upgrade dedim. Eğer birkaç upgrade daha yaparsak fırlatıcımız değişecek. Hadi, hadi artık. Hadi artık bir süzül be. Hadi artık bir süzül be. Şu an kontrolde tutuyorum bu şekilde. Aha, geçtik arkadaşlar. Rekoru kırdık. Oo!
Dostum muhteşem oldu.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Lütfen çakılma. Lütfen çakılma. Harika. Hayır, suya düşme. Suya düşme. Suya düşme. Suya düşme. <laughs> Çok iyi. yüzde otuz yediyi tamamladık haritanın neredeyse.
Dostum rekor kırdın, ne diyorsun?
Rekor kırdık gerçekten arkadaşlar. Çok iyi. En ileri seviyemizi tamamladık. Bu bizim için yeterli değil. Sopayı bir upgrade daha yapalım. Pekala, fırlatıcı değiş. Wow. God Super String. Oho.
Dostum yeşil renk oldu.
Bir de para upgrade attık pekala. Yeşil çubuk nasıl ittirecek arkadaşlar? Arkadaşlar haritanın sonuna kadar giderse var ya. Haritanın sonuna kadar giderse var ya, efsane olur arkadaşlar. Hayır. Lütfen. Oha gene tamam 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 tamam. Rüzgarın içine girdiğiniz zaman daha hızlı gidiyor. Galiba bir türbülans yakalamamız lazım. Yani bir rüzgar fırtınası gibi bir şey.
Dostum çok iyi gidiyorsun maşallah diyor. Bak nazar değmesin.
Aa, çukurun içine git, çukurun içine git, çukurun içine git. Lütfen çukurun içine gitseydi kanyonun içine düşecektik ya. yüzde kırk bir. Bayağı iyi arkadaşlar. Çok iyi. Bence fena değiliz. Continue diyelim hemen. Tamam. Şimdi bir upgrade yapmamız lazım ama ne upgrade yapmamız lazım?
Uçağa.
Evet, artık uçağı upgrade yapma zamanı geldi. Pekala, bir bastım. Bir bastım. Galiba bir kere daha basarsak uçak upgrade'ini tamamlayacağız. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum, çok iyi git bak oğlum. Çok iyi git oğlum. Hadi bir kere daha süzül. Gir gene rüzgarın içine. Aslansın be. Harikasın be. Hayır. Sanki bu sefer biraz daha kötü gidiyor gibi. Gir gir gir, türbülansın içine gir, türbülansın içine. Hayır. Hayır. Bu sefer daha kötü gitti.
Dostum bence uçağı upgrade yapınca düzelecek.
Bir bak, bir upgrade daha atalım. iki bin üç yüz elli altı coins'imiz oldu arkadaşlar. Ee, hmm, sıradaki upgrade'e çok az kalmış. Tamam, bir uçuş daha. Sıradaki uçak geliyor. Bakalım ne ekleyeceğiz ucuna. Evet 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 evet. Harika harika. Bu şekilde süzül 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 lütfen. Gücü bitti. Ya demek ki her zaman olmuyor. Hmm, anladım. Yukarıdan aşağıya doğru götürürsek onu bir şeyin içine sokuyoruz. Pekala, şimdi uçağımızı upgrade yapacağız. Bakalım bu upgrade bize ne kadar fayda sağlayacak arkadaşlar.
Dostum bence bize büyük fayda geliyor.
Ne? iki bin iki yüz altmış dokuz mu? Oo, hadi artık. Hadi artık. Tamam, şu an süzülüyor. Çok iyi.
Hadi. Evet, yakaladım yakaladım yakaladım. Hava akımı yakaladım, hava akımı. Hayır hayır, kısa sürdü, çok kısa sürdü. Hayır, her zaman çıkmıyormuş o rüzgar akımı ya.
E dostum adam her zaman versin sonra gidersin.
Ama ben her zaman istiyordum. Neyse, uçağımıza sıradaki upgrade atacağız. Ve bakalım bu upgrade'de ne çıkıyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Upgrade geliyor ve bakalım ne oluyor? Aa, arkaya kanat geldi.
Olamaz, daha öyle motor bile yok.
<laughs> Öne motoru bile yok. Pekala, parayı arttırdım arkadaşlar. Bir bu kanat ne kadar işe yarar? Oo, bırak. Oo, kanat daha iyi süzüttürüyor galiba. Bakalım. Evet, kanat daha iyi süzülmesini sağlıyor arkadaşlar. Lütfen. Hadi. Hadi lütfen. Gücü bitmesin ya. Abi gücü bitmesin lütfen. Yakala bir türbülans. Evet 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 evet. Sürekli sağ sol yapman gerekiyor. Sürekli sağ sol yapman gerekiyor.
Olamaz, rekorumuzu geçtik.
Evet. Sürekli sağ sol yapman gerekiyor. Kanyonun içine girdik. Lütfen dayan. Aha, hayır, kanat kırıldı. Hayır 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 hayır. Ama haritanın yüzde elli üçüne kadar geldik. Pekala, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet sevgili yolcularımız, eğer ki bu videoya burada like atarsanız ben şu anda bu uçağı çok güçlü bir uçağa dönüştüreceğim. Arkadaşlar şu anda like'ınızı istiyorum. Havaalanından uyarı geldi. Şu anda e, bu uçağı upgrade yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere bu uyarı sesini duydunuz. Burada videoyu beğenmeniz için bekliyorum. Tamam, like atıldıysa o zaman arkadaşlar siz bu like'larınızla mükemmel bir uçak inşa ettiniz. İşte karşınızda mükemmel bir uçak. Ve like atan herkese teşekkür ederim. Sayenizde artık uçağımızın bir adet roketi ve bir tane de uçak pervanesi oldu arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Şimdi bu şekilde uçuracağım. Hadi bakalım.
Dostum bence şimdi yaparız.
Oo, hadi. Hadi bu güncelleştirmeden sonra coşmamız lazım hadi. Hayır, hayır galiba uçağı kullanamadım. Galiba uçağı kullanamadım.
Dostum roketimi ateşle sen.
Ee, galiba yakına yaklaştığımız zaman roket ateşlesek daha iyi olur.
Dostum roketi ateşle.
Roket ateşleyelim mi? Soldan bas. Oo! Aa, bu kadar mıydı? Hayır. Hayır, galiba çakılacağız. Uuu. Oo, oo, oo. <laughs> Rekorumuzu kırdık ve yüzde altmış ikiye kadar geldik arkadaşlar. Bu bizim yeni rekorumuz. yüzde yüze kadar ulaştırabilirim ama şimdi uçağı bence. Bunu ne yaparız gibi geliyor. Hemen geliyoruz ve fırlatıcımızın upgrade'ini atıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım fırlatıcımız neye dönüşüyor. Bence fırlatıcıyla bu işi yapacağız. Wow, wow, hyper. Wow, çok iyi bir fırlatıcı oldu. Pekala, bir fırlatıcı upgrade daha. Bir tane daha upgrade yaptım. Bakalım şimdi o nasıl fırlatacak ve galiba bence şu anda biz e, bayağı bir ileriye kadar gidebiliriz.
Dostum fırlatıcı bence gayet iyi oldu.
Evet ama e, uçağın dengesini sağlamakta zorlanıyorum. Heh. Heh, şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu. Uçağın dengesini sağla, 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 sağla. Havaya doğru kaldır. Kaldır. Rekorumuzu da geçmemiz lazım. Çabuk. Rekorumuzu da geçmemiz lazım. Çabuk. Tam burada roket ateşleyeyim mi? Tam burada roket ateşleyeyim mi? Ateşledim. Hadi. Aa, lütfen kırılma. Lütfen kırılma. yüzde altmış ikiye kadar geldik. Biraz daha devam edebilirsem oyunu bitirebilirim. Lütfen.
Dostum dayan dostum.
Hadi. Yes.
Oo, geçtik. <laughs> Arkadaşlar ilk etabı tamamladık. Of be, sizin sayenizde teşekkür ederim bu arada. Wow, çok fazla ödül verdi büyük ihtimalle. Oha, paraya bakın, sekiz nokta sekiz katı para verecek şimdi. Ve bird plane mi? Bir dakika, toy plane. Toy plane mi?
Oyuncak uçağa geçti.
Oyuncak uçak mı? Hadi canım, bu ne? Bir dakika. Fırlatıcıya bir upgrade. Oha, önce bir bakalım neredeyiz. Aa, evin içindeki evin içindeyiz. Aa, evin içinde oyuncak uçak uçuruyoruz. Olamaz dostum.
Dostum salondan mutfağa gitmeye çalışıyor.
Vay. <laughs> Salonda mutfağa. Peki tamam arkadaşlar, salonda mutfağa gitmeye çalışalım. Bu arada oyun iyi bir para vermeye başladı. on sekiz K. O zaman bu oyuncak uçağı birazcık upgrade'leyelim dostum. Ee, gel bakalım bir oyuncak uçak. Bir upgrade'ini atalım. Bakalım ne geliyor. Hmm, bir kanat ekledik.
Çok mantıklı.
Evet bence de. Şunu yapalım. Fırlatıcıyı değiştirelim. Wow, got mega string. Yani mavi renkte. Pekala, bir upgrade daha. Oyuncak uçağı bir upgrade daha attım. Bakalım neye dönüşüyor. Vay.
Dostum şimdi mantıklı.
Şimdi uçma zamanı. Pekala. Fırlatıcıyı da bir upgrade daha attık. Aa, sanırım arkadaşlar bakalım evin mutfağa mı gitmeye çalışıyoruz bu bölümde? Aa, hayır. <laughs> Bu çok zor. Bu çok zor. Buranın tamamını tamamlaması birazcık uğraştırır gibi. Ama ben bunu da sizin için yapabilirim arkadaşlar. Hemen continue diyelim. Bence bir e, hava sirkülasyonunun içine girersek onu da oraya ulaştırabiliriz gibi geliyor. Fırlatıcı bir upgrade daha attım. Tamam. Fırlatıcı birazcık daha bize fırlatman lazım. Hadi fırlatıcı, hadi fırlatıcı. Tamam tamam tamam, şu şekilde tutsak. Abo.
Dostum bu cidden zor.
Bu birazcık zormuş arkadaşlar. Gerçekten bakalım burada ne kadar ileriye götürebileceğiz. Çok merak ediyorum. Bir continue daha attık. Tamam. Ee, birazcık yukarıdan aşağıya doğru indirsek nasıl olur acaba? Fırlatıcı bir upgrade daha atmış olacağız bu arada. Birazcık yukarıdan aşağıya doğru yapacağım. Evet. Oh, hayır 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 hayır. Ya yapamadım ya. Bir taktik yapacaktım ama maalesef başarılı olamadım. Şimdi bir kere daha deneyeceğim ve sonrasında tekrardan bu uçağı biraz güçlendirmem gerekiyor. Hızlı bir güçlendirme yapacağız arkadaşlar. Hızlı bir güçlendirmeyle belki yapabiliriz. Hadi dostum bak. Evet. Ah! Ah, bu gerçekten zormuş. Bu gerçekten zormuş. Tamam, bunu halledeceğiz. Bunu halledeceğiz. Ve arkadaşlar uçağı baya bir güncelledim ve e, gördüğünüz üzere önüne bir tane pervane taktım. Şimdi gitmek için hazırım. Upgrade diyorum. Bir tane bilet aldım bu arada. Biletleri hızlı bir şekilde upgrade'lere basabiliyorum. Bas, bas, fırlatıcıyı da güncelle.
Dostum buraya bitirme zamanı.
Şimdi bu evin içerisinde coşacağız arkadaşlar. Upgrade diyorum. Roketimi de. Oo, ikinci seviye roket yaptım ve gitme zamanı. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum, uçağımızdan artık bir tane pervanesi de var.
Dostum hadi bakalım.
İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Ee, roket açayım mı? Roket açayım mı?
Dostum roketi yapıştır.
Açtım.
Huu, hayır. <laughs> Kaza yaptık arkadaşlar ya. Bunda ileriye doğru gidip diğer tarafa doğru varmamız gerekiyor. Bu arada iki katı parayı kabul edelim. Ne kadar oldu? kırk K'mız oldu arkadaşlar. İki katı paraları kabul ederek bu evden çıkmamız lazım. Tamam, bir para güncellemesi daha attım. Ee, şunu da, of, roketi üç seviye yaptım.
Dostum hadi yap artık.
Hadi arkadaşlar şimdi ev bölümünü bitirelim bakalım. Sırada ne var çok merak ediyorum. Tamam, sabit sabit sabit, bu şekilde git, bu şekilde git, bu şekilde git. Ya birazcık kullanamıyorum gibi. Tamam, şu an çok iyi geliyor, çok iyi geliyor, çok iyi geliyor. Şöyle tutalım. Aha geldik. Geldik. Arkadaşlar tuvaletin oradan sağa doğru dönmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet. Aga sağa doğru nasıl dönelim? Aa, camdan dışarı çıkacağız. Pardon, camdan dışarı çıkacağız.
Dostum sağa doğru nasıl döneceksin?
Tamam tamam, dümdüz gidip camdan dışarı çıkacağız arkadaşlar bu bölümde. <laughs> Bu bölüm cidden zor değil mi ya? Bu bölüm cidden zor. Tamam, iki katı parayı alalım gene. Oo, seksen dokuz K para oldu. Hmm, çubuğu güncelleyebilir miyiz acaba? Bir dakika belki. Evet, fırlatıcıyı güncelleyebilirim. Bir upgrade daha atıyoruz. Sıradaki fırlatıcı geldi. Vay, Super Rope Slingshot. Pekala dostum. Hadi ama bu işi yapalım artık.
Dostum dümdüz gidiyor, camdan çıkıyor.
Tamam, hadi bakalım. Hadi, hadi uçak. Yaparsın sen bu işi. Havaya doğru kalk birazcık. Sandalyeyi sakın çarpma. Sandalyeyi sakın çarpma. Tam oraya geldiğim zaman hayır, düşme, düşme, düşme. Hayır ya. İrtifa kaybetti. Camdan dışarı çıkartmamız lazım. Roketleri ateşle. Hadi havaya doğru kalkman gerekiyor. Hayır, havaya doğru kalk. <laughs> Hayır arkadaşlar ya. Camdan dışarı götürmemiz lazım. Camdan dışarı götürmek de bana zor geliyor ya. Dur bakalım camdan dışarı çıkarabilecek mi? Uçağı özgür bırakmamız gerekiyor.
Dostum evdeki uçak dışarı çıkacak.
Evdeki uçağı dışarı çıkarmamız lazım. Gerçekten böyle fantastik bir şey. Arkadaşlar upgrade daha atacağız. Hadi çek oğlum. Hadi. Bak o kadar upgrade attık sana. Hadi artık git. Hadi artık git.
Dostum orada upgrade'e e, rokete bas.
Tamam tam oraya geldiğimiz zaman roket atacağım arkadaşlar. Hafiften uçağı böyle havaya doğru kaldırmam gerekiyor. Hafiften hazırlamamız lazım. Hafiften hazırlamamız lazım. Hafiften hazırlamamız lazım. Burada rokete basayım mı? Rokete basayım mı?
Dostum bas rokete bas.
Bekle, basmayacağım, şimdi basacağım. Bastım. Hadi. Lütfen durma, lütfen durma. yüzde yetmiş bir. Arkadaşlar durmazsa kazanacağız. Arkadaşlar durmazsa kazanacağız. O çocuk parkına kadar geldik. Aa, yes be. Oh be. Bu bölümü de tamamladık. <laughs> Çok zor ve değişik bir bölümdü gerçekten. Tamam, bize double coins verdi büyük ihtimalle. Sağ ol kanka. Eyvallah. Ve paramız otuz beş katı oldu. Woo. Ve sırada Vintage Plane. Wow, değişik bir uçağa geçiyoruz şu anda. İleri seviyelerde arkadaşlar bayağı yolcu uçakları falan kullanıyoruz. Hmm, yok bunu istemiyorum. Teşekkür ederim. Pekala, roketi unlocklayalım. Ee, altmış dokuz K paramız var.
Bence bu uçağı bir upgrade atalım. Bu ne? Eski usul uçak.
Dostum eski zamanlardaki uçaklardan.
Değişik bir uçakmış. Ee, bir, ah bir kanat daha upgrade yapabiliyorum. Vintage uçağı direkt, direkt upgrade dedim arkadaşlar. Ve bu şekilde uçacağız. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. on üç K paramız var. Fırlatıcıyı değiştirelim. Tamam da onu değiştiremedim bu kadar. Neredeyiz biz? Oh, hadi git bakalım. Wow. Hayır, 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 hayır. Sadece bu kadar mı? Sadece bu kadar mı? Bu arada çöl gibi bir bölümdeymişiz. Roketimiz var. Roketi de ateşleyebiliriz.
Dostum değişik bir yerdeyiz burada.
Burada gerçekten değişik bir yerdeyiz. İki katı parayı alayım. Teşekkür ederim. Ne kadar veriyor? Oo, yirmi beş K aldı. Anca bu uçağı biz hızlı bir şekilde burada ulaştırırız gideceği yere. Hayır, uçak upgrade'i çok pahalıymış. Tamam, çubuk upgrade attık. Vaa, sarı bir çubuğa dönüştü. Roket upgrade atabilirsem roket. Aynen. Roket upgrade. Hadi arkadaşlar bir yerde burada roketi ateşlemem lazım. Geliyoruz şu şekilde. Ateşte. Abi roket bu kadar mı fayda ediyor ya?
Dostum bu uçak zor.
Bu uçak zor. yüzde on bire kadar geldik. Gerçekten bu uçak biraz sıkıntılı ve zor geldi bana da. Ne kadar ilerletebilirsek o kadar ilerletmeye çalışıyorum. İki katı yap. Ver iki katı parayı. Ver iki katı parayı. Oldu mu elli K? Oldu mu elli K? Gel bir bu uçağı da upgrade etmem lazım. Bir upgrade daha at. Çubuğu upgrade de. Parayı upgrade etmem. Roketi bir upgrade daha attık arkadaşlar. Hadi. Hadi git oğlum. Oha, daha iyi kalktı. Daha iyi kalktı. Biraz süzülmeye ihtiyacı var. Burada da bir rokete ihtiyacı var. Ata abi ineğin olduğu yere kadar bile gidemedik ya. yüzde on dört oldu, bence fena değil arkadaşlar ama çok daha iyi olabilirdi değil mi?
Dostum bu da daha iyi olabilir.
Tamam bekle. Yani iki katı parayı alıyoruz arkadaşlar. beş biletim kaldı. Daha fazla iki katı para alamayacağım bu arada. Aa, hayır. Uçak upgrade'i çok pahalı ya. elli bir K'dan başlıyor. Para upgrade'i atmamız lazım o zaman.
E dostum bu da zorlaşacak tabii ki.
Arkadaşlar bunu böyle var ya gerçekten e, ileriye kadar götürmesi o kadar kolay değil. Aa, rekoru kırdık. İneğin olduğu yere kadar geldik. İnek mi dedi. Onun olduğu yere uçağı çaktık abi. Aa bakın bu, bunun ileride gideceğimiz yer dünyası. otuz beş katı olan parayı mı upgrade desek acaba? Bence bunu para upgrade atmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bu şekilde olmaz. otuz beş katıdan ne kadar çıkar? otuz sekiz katı oldu. kırk bir katı oldu. Çubuğu upgrade dedik. Roketi bir upgrade daha attım. Daha ne yapayım ya? Oğlum mor roket oldu.
Dostum artık uç.
Uç artık. Mor roketi ateşliyoruz. Hazır mıyız? Bakalım. Bakalım. Oha, biraz daha etkisi var. Ya birazcık daha ileri götürttürdü ya. Azıcık daha ileri götürttürdü ya. Çok ileri götürttürmedi ya. Mor roket aldık. Mor rokete bak sen ya. İki katı paramız var. Alalım arkadaşlar iki katı parayı.
Ve arkadaşlar son bir uçuş hakkım kaldı. Bakın bir tane uçuş biletim kaldı ve bakalım başarılı olabilecek miyiz? Galiba bu uçağı götüremeyeceğiz çünkü bu uçak çok zor gidiyor arkadaşlar. Uçuruyorum ve sonrasında şöyle kontrol etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve ardından roket atış diyorum ama nafile.
Dostum olmadı.
Aa, bu bölüm gerçekten zormuş arkadaşlar. Ve galiba bana bir tane daha uçuş izni vermeyecek. Çünkü uçak biletlerimi tükettim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Aslında bir uçak upgrade'i daha atabilirdik. Bir kere daha uçabilseydik. Bedava uçak hakkımız var mı acaba? Ee, var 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 var. Son bir uçuş hakkım daha varmış. Bir kere de... Ee, bitti. Bunun için beklemem lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyunu devamını getirmemi isterseniz güzel yorumlar atıp beğeni de bırakırsanız devamını çekebilirim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.